İyi günler diliyorum değerli izleyenler. Epeyden beri ekonomiyle ilgili bir video çekmemiştik. Hem uzun zaman geçmiş olmasıyla beraber günlük raporlamalarda hem haberler hem de yorumları yapmaya gayret ettik ama biraz daha derleyip toparlayıp uzun vadeli hem geçmişten ileri dönük bir projeksiyon çıkartmaya gayret edeceğim bir video olacak. Süresi kısa tutmaya çalışacağım ama konular gerçekten uzun. Mümkün olduğunca hızlı geçmeye çalışacağım. Şimdi pandemi öncesi dünyada genel bir borçluluk oranı zaten yüksekti. Ülkeler paraların değerlerini düşürmeye gayret ediyordu dış ticaret açığı vermemek için. Ve bunu yapamazken de bir taraftan da Çin'in işte ekonomik olarak gelişmesi, işte pazar payını artırmasını engellemeye dönük olarak Trump döneminde başlamış olan ABD-Çin arasında gözüken ama daha sonra Avrupa'nın da dahil olduğu Çin ticaret savaşlarına dönmüş bir yapı vardı ve özellikle Çin'in mal satmasına, işte gümrük kotalarına dönük birçok konu gündemdeydi. Derken bunların üzerine pandemi devreye girdi. Pandeminin ilk aşamasında üretim tedarik zincirlerinde bir kırılma oldu. Belli ürün fiyatları yükseldi, piyasada mal bulunamaz oldu. Daha sonra insanlar işe gitmediler, harcama eğilimlerinde ciddi düşüşler oldu, talep yoktu ortaya çıktı, işsizlikler oluşmaya başladı. Hükümetler pandemiyle ilgili tedbir alırken bir taraftan kendi ülkelerindeki kişilere neredeyse milli gelirin %20'si oranında doğrudan hem şahıslara hem şirketlere gelir desteği verme eğilimi içerisine girdiler ki ekonomiler çalışsın, işsizlik rakamları az olsun ya da insanlar gelirleri azalmasın, harcamaya devam etsin şeklinde. Daha sonraki süreçte işte aşıların bulunmasıyla ya da işte Çin'in özellikle hasta sayısını düşürmesiyle beraber tekrar üretimde bir artış eğilime girme noktasına geldi. Bu sefer bu dönemde emtia fiyatları çok düşmüştü üretim kaybı nedeniyle. Dolayısıyla üreticiler fiyatları yukarıya çekmiş oldu. Hem üretimlerini azalttıkları için hem de satış rakamları düştükleri için fiyatları artırma yoluna gittiler ve daha sonradan da bütün bu finansal tarafta şirketlerini ayakta tutabilmek için gelirlerini insanların artırıp aynı şekilde işsizlik rakamlarının azalmasına dönük olarak başta merkez bankaları faizleri Amerika'dan örnek vermek gerekirse 2,5'lar seviyesinden %0'lara düşürdüler. Hala bu devam ediyor. Bununla yetinmediler. Özel sektörün çıkarttığı ya da hazinenin çıkartmış olduğu özel sektörde bulunan tahvilleri merkez bankaları tahvil alım programlarıyla aldı ve piyasaya para verdi. Ve aynı şekilde hazinelerde ciddi bütçe açıkları vererek bütün bu şirketleri, şahısları finanse etmiş oldu ve dünya parasal bolluk bir döneme girmiş oldu. Faizler çok düştüğü için de bu faizlerden faydalanarak birçok yatırımcı hisse senetlerine yöneldiler. Hisse senetleri pandemi döneminde çok ciddi rekor yükselişler gösterdi ki geçen hafta bu devam etti. Amerikan endeksleri rekor seviyelerle kapattılar. Bu paraların önemli bir kısmı kripto paraları canlandırdı. Kripto paralar çok ciddi anlamda yükseldi. Derken çok fazla giriş olduktan sonra bir tekrar düzeltme noktasında ciddi sert satışlar gelmekle beraber aşağı yönelişini sürdürdü. Bu dönemde işte altın gibi, gümüş gibi değerli metaller belli yükseliş rakamına geldikten sonra aşıların bulunmasıyla birazcık aşağı dönük hareket etmeye başladı. Ama genel eğilim bu kadar para bolluğunun olduğu yerde öncelikle her şeyin değeri arttı. Ne gibi? Birincisi işte hisse senetlerinin değerleri arttı. Kripto paraların değeri arttı. Gayrimenkullerin değeri arttı. Aynı şekilde kıymetli metallerin değerleri arttı. Emtia fiyatlarının değerleri arttı. Özellikle gıdadaki artış bir taraftan küresel ısınmanın getirdiği kuraklıklar, benzer olaylar nedeniyle arttı. Hem de girdi maliyetleri nedeniyle arttı. İşte petrol fiyatları pandeminin başında varili 10 dolara kadar düşmüşken OPEC'in üretimi kısması sonrasında 75 dolarlara kadar bugünlerde çıkmış durumda. Genel görüntü bu ve bu süreç içerisinde yaşadığımız başka bir konu hükümetlerin, şirketlerin bütün bu borçlanma tutarları, kamunun borçlanma tutarları çok ciddi artmış olduğu için şu an dünyanın milli gelirinin 3 katı kadar bir borç stoku bulunmakta. Yanlış hatırlamıyorsam 285 trilyon dolar civarında. Dolayısıyla bu da birçok ülkeyi tedirgin eder pozisyonda. İşte vergi anlaşmalarıyla vergileri belli bir seviyede tutmaya dönük G8 ülkeleri, OECD işte belli kararlar almış durumda. Dolayısıyla bir taraftan baktığımız zaman bütün bu senaryoya bir örnek daha önceden şey vermiştik, bir elma bahçesine örnek vermiştik. Amerika diyelim ki elma bahçesinin en büyük ağaçlarından bir tanesi. Daha sonra işte Çin, Japonya, Almanya gibi ülkeler geliyor. Biz de Türkiye olarak işte ekonomisi 20. büyük ülke olarak o elma ağaçlarından bir tanesiyiz.
Pandeminin etkisiyle beraber bizim ağaçlarımızın belli dalları bundan etkilendi ve meyve vermemeye başladı. Bu meyve vermemesi sonrasında işte buraların tekrar meyve vermesini sağlamak için ülkeler kendi kaynaklarını, işte su kuyularını, işte gübre stoklarını harcayarak ağaçlarını daha fazla beslemeye, büyütmeye gayret etme noktasına geldiler. Ve bütün buna rağmen geçen sene dünya %5 oranında küçüldü. Yani bir yıl önce 100 kilo meyve veriyorsa eğer bu 95 kiloya düştü. Bu İngiltere'de diyelim ki %10 azaldı. Türkiye'de Türk lirası rakamlarıyla baktığımız zaman aslında meyve sayımız aynı kaldı. Bunu tabii kamu bankaları özellikle konut kredileri, araç kredileri vererek piyasaya bir canlandırma yaptı. Ama bunun tabii sonuçları enflasyon olarak yansıdı ve bu kadar piyasaya fazla işte su, gübre ağaçlara verildiği için bu iki şekilde etkide bulundu. Zarar gören dallar belki yeni meyve vermedi ama zarar görmeyen dallar eskisine nazaran biraz daha fazla en azından meyvesi belki aynı kaldı ama meyve büyüklüğü fazlalaştı. Yeni dallar ortaya çıktı. İşte ekonomide üretimle ilgili olan alanlar diyelim ki zayıflarken işte internet ticareti, e-ticaret gibi alanlar yeni dallar olarak daha fazla büyüdüler. Ve buralar yeni meyve üretti. Belki yeni dallar olduğu için çok güçlü meyveler üretmedi. Ve şu an geldiğimiz noktada pandeminin etkisinin azaltılmasıyla beraber bu eski zarar gören dalların yeniden canlanmaya başladığını ve bunların yeniden meyve üretme potansiyeli taşıdığını görüyoruz. Fakat bütün bu noktalarda ağaç artık eski ağaç noktasında değil. Belki bir yıl önceki duruma göre aynı meyve verme noktasına gelmiş olmakla beraber aslında ağacın gövdesi büyüdü. Dolayısıyla ağacın gövdesi büyüdüğü zaman doğal olarak daha önceden bir birimlik diyelim ki bir suya, işte gübreye, emeğe ihtiyaç varken şu an ağaçlar büyümüş olduğu için meyve aynı kalmış olsa bile dallar daha fazla paraya, suya ihtiyaç duyuyor ve şu anda da aslında tüm merkez bankalarının, tüm hükümetlerin düşündüğü şey bu. Evet, yani bu yeni dalların kurumaması için, buraların büyümesi için bu para akışının, kaynakların mümkün olunca kullanılmasına dönük olarak bir çaba gözüküyor. Dolayısıyla faizler yükseltilemiyor.
Yani su para olarak düşünürsek kesilmiyor. Aksine sulanması gerekiyor. Bu yeni dalların da sulanması gerekiyor. Dolayısıyla bütün bunlar ise karşımıza şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Bu kadar suyun bol olduğu bir yerde enflasyon denilen bir kavram ortaya çıkıyor. Çünkü enflasyon denilen kavramda aslında ürünlerin fiyatlarının artması söz konusu. Çünkü ürünlerin fiyatları neden artıyor dediğimiz zaman ağaç gövdesi büyüdüğü için daha fazla kaynak tüketiyor. Daha fazla para ihtiyaç var bir taraftan ama ürün meyvesi henüz çok eskisi seviyede alınamadı ve daha fazla kaynak tüketildiği için dolayısıyla ürünün fiyatları artıyor gibi basit bir mantık olarak düşünelim. Gıdada bu artış %35'lere yaklaşmış durumda. Bakırda fiyat iki katına çıkmış durumda. İnşaat maliyetleri tüm dünyada demir fiyatları, çimento fiyatları nedeniyle yüksek seyrediyor. Dolayısıyla global bir enflasyon söz konusu. Normalde ülkeler tabii özellikle Batı ülkelerinde, Amerika'da enflasyon ortalama yıllık %1-1,5 iken Amerika'da bu son dönemde %5'e, 5,5'a çıkmış durumda. Ve dolayısıyla bu kadar enflasyonun olduğu bir noktada insanların gelirleri bu kadar artmıyorsa ise fakirleşme söz konusu. Bu Türkiye'de tabii çok daha bariz bir şekilde gözüküyor. Çünkü Türk lirası rakamlarla biz işte milli gelirimiz aynı seviyede kalmış. Hatta bu yıl %5,5-6'lık bir büyüme öngörüsü var iken tabii enflasyon rakamları inandırıcılığı ortadan kalkmış durumda. Enflasyon rakamları %17'ler seviyesinde iken enflasyon araştırma grubu gibi alternatif araştırma şirketleri, yine akademisyenlerin olduğu, enflasyonu yıllık bazda %35'lik bir tutarda hesapladığı zaman, dolayısıyla %35'lik bir tüketici enflasyonu dikkate aldığımız zaman %6-7'lik bir büyümeden söz etmek mümkün değil. Aksine %10'luk bir küçülme olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz ve doğal olarak da dolar bazında da işte baktığım zaman 760 milyar dolarlık bir milli gelirden 2021 sonunda dolar bazlı olarak yaklaşık 707 milyar dolarla kapattığımız görüldüğü zaman aslında gerçekte ülke olarak küçülmüş pozisyondayız ve enflasyon rakamlarına belli bir güven gözükmüyor. Şimdi genel görüntü bu iken dünya en azından faizleri bu seviyelerde tutacağını çok rahat söyleyebiliyoruz. Çünkü parasını değersizleştirmek istiyor ülkeler. Ki dış ticaret açığı vermesin. Bu Çin ve diğer ülkelere karşı aslında bir savunma silahı olarak gözüküyor. Her ülke politik olarak kendi parası değerini düşürmeye gayreti içerisinde. Bunu özellikle söylemiş olalım. Dolayısıyla bu daha da devam edecek gibi gözüküyor. Tabii parasını değersizleştirme çabası neyi doğuruyor dediğimiz zaman dünyadaki parasal hacmin artması, parasının, kendi parasının fazlalaşması ve değerin azalması anlamını taşıyor. Ve buna da dolayısıyla pandemi bahane olarak gözüküyor ve parasının değerini düşürmek için bütün Avrupa Birliği de dahil olmak üzere, Amerika'da dahil olmak üzere, Çin'de dahil olmak üzere bütün ülkeler parasının değersizleşmesi konusunda bir çaba içerisine girdiğini zaten çok rahat söyleyebiliyoruz. Pandemi döneminde bakıyoruz, işte dördüncü dalgadan bahsediliyor ve delta varyantı gerek İngiltere, gerek Fransa'da, gerek bizde birçok ülkede çok etkin ve hasta sayıları aşılamaların fazlalaşmasına ve yaz dönemi gelmiş olmasına, insanların dışarıda olmasına rağmen artma eğiliminde devam ediyor ve aşı konusunda 6 aylık dönemden sonra antikorların düştüğü bilgisi olduğu için belki 3. bir doz aşılama ihtiyacı ortaya çıkacağı söyleniyor. Dolayısıyla delta varyantıyla beraber ve işte rahatlamayla beraber yeni döneme de girerken bu sıkıntıları belli bir dönem daha yaşayacağımız öngörüsü çok rahat söylenebiliyor. Bunun yanında çok ciddi aşı karşıtlarının söylemleri insanların aşı olmasına engel olduğunu görüyoruz. Buna ülkemizde dahil olmak üzere. Ve %70'lik bir kritik olan sürü bağışıklığına ulaşmamız konusunda aslında daha çok gidecek yol varmış gibi gözüküyor. Biz aşı olan insanlar dahi bunun belli bir süre geçerli olacağını düşündüğümüz ve piyasada birçok insanın aşı olmadığını, buna dünyada dair kimse aşı bulamadığı için, kimse de aşı karşıtı olup olmadığı için ve delta varyantının da yayılım hızı normal koronavirüsün 8 katı olarak hesaplanıyor. Dolayısıyla bu kadar daha etkin bir varyantın olduğu bir noktada anlaşılan bunun sıkıntılarını, işte seyahat sıkıntılarını ve bunun ekonomik etkilerini daha fazla yaşayacakmışız gibi gözüküyor ve dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Hem ticaret savaşları nedeniyle hem işte kendi ülkesinin parasal değerinin düşürülmesi gerekçesiyle hem de delta varyantı ya da virüsün etkileri nedeniyle hala ekonomilere, işletmelere, kişilere destek vermek için faizlerin daha düşük seviyede devam edeceği çok rahat gözüküyor ki Şu an aslında faizlerin işte 2023'te en fazla yukarıya çekilebileceği ve bu dönemde ağırlıklı olarak merkez bankalarının piyasadan tahvil alarak piyasaya para vermesini engellemeye dönük işte hareketinin azalacağı, işte tapering denilen işlemle beraber. Bunlar konuşuluyor ama şu sonuç değişmiyor. Tüm dünyadaki parasal genişlemenin devam edeceği, ekonomilerin bir şekilde düşük faizle devam edeceğini çok rahat söyleyebiliyoruz. Tabii bu da arkasında çok ciddi bir bu parasal genişleme kırılganlıkları da beraber getiriyor. Çünkü birçok piyasa çok değerlenmiş durumda ama bu enflasyon ve para bolluğu nedeniyle bu değer artışı devam ediyor. Enflasyon geçici olduğu söylense bile bunun kalıcı olacağı gözüküyor. Emtia fiyatlarında hem talep nedeniyle hem de enflasyon nedeniyle artışın devam edeceği öngörülüyor. Kuraklık nedeniyle gıda fiyatlarındaki artış eğiliminin devam edeceği öngörülüyor. Dolayısıyla bu dönemde bir kısım insan özellikle enflasyondan daha yüksek değer artışı sağlayan alanlara yatırım yapan şirket, kurum bu işten para kazanırken enflasyon kadar gelirini artıramayan insanlar dolayısıyla fakirleşiyor. Böyle bir sonucu ortaya çıkıyor ve toplam küresel borç işte milli gelirlerin toplam dünyanın üretiminin 3,5 katına çıkıyor olması ciddi bir borç sorununu da gündeme getiriyor ve yarın bir gün işletmeler şu an düşük faizlerle kredilerini yükseltirken buradaki faizlerin artmasıyla beraber ve gelirlerinin de bu ekonomik şartlarla artıramayacağı düşünüldüğü zaman da aslında birçok dünyadaki ve Türkiye'deki işletmenin de bu faiz artışlarıyla beraber bunu devam ettiremeyip iflas dalgaları yaşayabileceği öngörüler arasında göründüğü gibi şu an bir işte parasal genişlemeyle beraber süreci uzatmaya çalışmakla beraber bu tür sıkıntılar devam edecekmiş gibi gözüküyor. Ve bu dönemde de özellikle Amerika ve Çin arasındaki bu şey şiddetleniyor. Ticaret savaşları şiddetleniyor. En son Amerika Çinli işte dijital şirketlerle beraber, teknoloji şirketleriyle beraber eğitim şirketlerinin de Amerikan borsalarında yer almasına dönük yasaklar getirmesi bu konudaki sürecin daha çok şiddetleneceğini gösteriyor. Dolayısıyla bu da birçok yarın bir gün Çin'den Alınabilecek mala kota getirilmesi düşüncesiyle beraber aslında alımların hızlanmasına yol açıyor ki daha sonradan bu yasaklar gelmeden önce biz gerekli mal tedarikini yapabilelim şeklinde ve komik bir şekilde şu dönemde mal stoklayan firmalar bu işten ağırlıklı olarak kazançlı çıktığını çok rahat görebiliyoruz. Şimdi Türkiye'ye gelirsek, Türkiye'nin en temel sorunu yaklaşık 450 milyar dolarlık dış borcu ve milli gelirin yaklaşık %60-65'i seviyesine gelmiş durumda. Özel şirketlerin borçları azalma eğilimiyle beraber hükümetin, merkez hükümetin dış borçlarının arttığını görüyoruz. Bunu Eurobond tahvillerinde ya da altına dayalı tahvil ihraçlarında görüyoruz. Aynı şekilde işte köprü, otoyol garantileri nedeniyle bu nedenle bütçede gözükmeyen borçların artırdığını görüyoruz. İlginç bir şekilde IMF raporunda bu oranın 2026'da %40'a düşeceği öngörülüyor. Kısaca bir şekilde paramız olmadığı için artık yani harcama yapamayacağımız öngörülüyor. Dolayısıyla daha fazla dolarımız olmadığı için daha fazla harcama yapamayacağız ve cari açığımızın kapanacağı ve dolar kurunun artacağı için de bir şekilde ihracatımızın artacağı ya da bu dönemde para bolluğu nedeniyle bu sürecin bir şekilde Türkiye lehine gelişeceği öngörülüyor. Şimdi bu konuda evet şunu söylemek mümkün. Türkiye ucuz kalmış bir ülke. Belli yapısal reformlar, seçim gibi vesaire buna benzer süreçler yaşanırsa yurt dışından para gelme potansiyeli fazla gözüküyor. Bu anlamda olumlu ama şu an CDS primlerine, ülke risk primlerine baktığımız zaman 390 puanlar seviyesinin çok altına inmiyor ve birçok gelişmekte olan bizim gibi ülkelerde parayı kendi ülkesine çekebilmek için faiz oranları artırma eğiliminde ki bu hafta Rusya faiz oranlarını %1 artırıp %6,5 seviyesine çıkarttı. Biz %19'da tutuyoruz. Bunu aşağı indirebilir miyiz? Şu an şöyle bir tabii riski söylemekte fayda var. Birincisi anketlere baktığımız zaman Cumhur İttifakı'nın oy oranlarının %41-42'lerle %47'ler arasında gidip geldiğini görüyoruz. Ciddi bir oy kaybı söz konusu. Dolayısıyla bir erken seçim olur mu diye baktığımız zaman bunlar hep yalanlanıyor tabii ama son dönemde gene kredi garanti fonundan ciddi bir kaynak aktarılacağı öngörüsü çok rahat gözüküyor. Tekrar bir parasal genişleme konusunda da IMF raporunda kredi genişlemesi söz konusu. Bunun yanında işte Kürt söyleminde belli değişiklikleri görüyoruz. Dolayısıyla bunlar bir erken seçimin habercisi de olabilir. Dolayısıyla bu erken seçim öncesinde de bu parasal genişleme işte devam edecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla faizin düşük tutulması, ondan sonra işte kredi musluklarının açılması piyasaya geçici bir rahatlık vermekle beraber enflasyon rakamlarını çok ciddi arttıracağını, döviz kurunun çok ciddi arttırabileceğini zaten söylüyoruz. Ve bu konuda en büyük risk işte döviz krizini yaşayabilmemiz, döviz kurundaki artış eğilimleri. Ve insanlar da pariteden arındırılmış rakamlara baktığımız zaman yaklaşık 225 milyar dolarlık şirketlerin ve kişilerin ellerinde parası olduğunu ve bunu artırma eğiliminde olduğunu görüyoruz ve toplam mevduatın %54 seviyesinde olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz toplam yatırımların. Dolayısıyla insanlar doları bir yatırım aracı olarak görüyorlar ve burada aldıkları faiz düşük olmasına rağmen böyle görüyorlar. Tabii burada da şunu söyleyelim, aynı sıkıntıyı Amerika'daki yaşayan insanlar da bakıyorlar, verilen faizler çok düşük, enflasyon %5 seviyesinde. Onlar kendi paralarından çıkıp hisse senedi, emtia, buna benzer değerli metallere yönelirken Türkiye'de ise dövize yönelindi görülüyoruz. Dolayısıyla Türkiye enflasyona karşı dolarla korumaya çalışırken dolar da kendi ülkesinde aslında enflasyon nedeniyle değer kaybediyor. Böyle de bir çelişkili durum söz konusu. Olumlu olabilecek belki bir nokta şu: 450 milyar dolarlık bir dış borcumuz var. Hazinenin borçlandığı faizler dolar bazında %6,5'larla borçlanın çok ciddi bir tefeci faizi olacak bir rakam. Ama en azından enflasyonun %5,5 geliyor olması, gerçekte reel ödediğimiz faizin %1'de kalmasını ve bizim en azından 450 milyar dolarlık borcumuzun belli bir kısmının enflasyona erimesi anlamını taşıyor. Sonuç olarak şuna getirelim. Dünyadaki genel eğilim bu şekilde devam edecekmiş gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu bizi rahatlatıyor, düşük faizlerin olması. Ama Türkiye'deki kendi iç gerginliğimizde birçok nokta var. S-400 konuları bu konuda şimdilik sümen altı edilmiş bir konu gibi gözükse bile yeni alımlar yapıldığı takdirde Amerika bu konuda yeni yaptırımların gelebileceği konusunda bir uyarıda bulundu. Afganistan'da biz anlaşılan Afganistan'da NATO'nun oradaki karakolu ve askeri olacak pozisyonda gözüküyoruz. Son dönemde de çok fazla Afgan mültecinin sınıra geldi, işte arabalarla bırakıldı ya da bunun işte sosyal medya görüntülerin yayınlandığını görüyoruz. Yaklaşık 5,5-6 milyon tane dünyanın en çok mülteci barındıran ülkesi pozisyonundayız ve dolayısıyla bunlar ciddi sıkıntı yaratıyor ve bu 5,5-6 milyon mültecinin önemli bir kısmı bizim sigortasız, işte kayıt dışı ucuz işçi kaynağı olarak görüyor ama bizim resmi rakamları yansıyan işsizlik rakamının çok ötesinde yaklaşık geniş tanımlı işsizliğimizin %27 gibi çok yüksek bir rakam olduğunu görüyoruz ve verilen ücretlerin de reel olarak düştüğünü, gençlerin yurt dışına gitme eğiliminde olduğunu bunları çok rahat görebiliyoruz. Sonuç olarak şunu söylemekte fayda var. Yurt dışına bağlı olarak bu rahatlık belli bir süre devam edecek gibi gözükmekle beraber bir erken seçime dönük olarak kredi genişlemesi, kredi garanti fonu eğilimi, faizlerin düşürülmesi piyasa geçici rahatlatabilir ama bu dövize yönelişi çok fazla gene artıracaktır. Enflasyonu çok fazla artıracaktır. Ve enflasyon rakamları güven olmadığı sürece de doğal olarak insanlar bu enflasyondan bir kısım insan çok fazla yararlanırken, örnek veriyorum kredi çeken insanlar bundan çok fazla yararlanırken mevduat olan insanlar, parasını Türk lirasına yatıran insanlar bu işten zarar görecektir. Ev sahipleri zarar görürken kiracılar bu işten yararlanacaktır. Aynı şekilde devletin enflasyon endeksi tahvillerine yatırım yapan insanlar bu işten zarar görürken devlet bundan faydalanacaktır. Emekli maaşı alan işçiler, memurlar enflasyonun altında bir gelir elde ettikleri için reel anlamda zarar göreceğini çok rahat söyleyebiliyoruz ve dünyadaki genel enflasyon eğilimi devam edeceği öngörüsü ile dolayısıyla bu balonun belli bir süre daha böyle gideceğini, enflasyon nedeniyle işte biraz önceki örnek verdiğimiz elma ağacındaki gibi dallar büyüyor ve buraya yeni su vermek gerekiyor. Borçluluk rakamları artıyor. Ama unutmayalım ki bu sürdürülme noktasında belli bir yerde tıkanacaktır. Nasıl örnek verelim? 1920'de tüm dünyayı etkileyen İspanyol gribi etkisi 1920'de iken bunun tüm dünya etkisi olan küresel anlamda işte borsaların patlaması, aşağı düşmesi, artık bunun devam ettirilememesi 9 yıl sonra ortaya çıkmış durumda. Şu an için bütün ülkeler hala düşük faizle piyasaya para fonlamaya devam edecek, enflasyon devam edecek gözüküyor. Birçok şirketin, verimsiz şirketin ayakta tutulacağı çok rahat gözüküyor. Ama bunlar belli bir yerden sonra artık sistem kaldırmayacaktır. Ama tabii bu şu an söylenebilecek bir konu değil. Şu an bu parasal bollukta süreci bu şekilde devam ettirecekmişiz gibi gözüküyor. Yapabilecek tavsiye şu: enflasyon dönemlerinde her şeyin fiyatı artar. Fiyat artarken belli ürünlerin fiyatları çok artmıştır. Evet, düşük fiyatta kalmış ürünlere yönelmekte. Buna hisse senedi de olabilir. Özellikle emtialar tarafına baktığımız zaman enflasyondan bir korunma aracı olduğunu çok rahat söylüyoruz. Altın, gümüş, platin bunların daha fiyatlarının düşük olduğunu görüyoruz. Özellikle bu konuda manipülatif hareketler olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla bu konuda yatırım uzun vadeli olarak yapabilir ama her zamanki gibi akıllı bir yatırımcı tüm yatırımlarını tek bir alana toplamaz, risklerini tek bir alana toplamaz ve dolayısıyla birçok yumurtasını birçok sepete koyarak kendisini sağlam alır pozisyonda olur. Hepinize kazançlı iyi günler diliyorum.